Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hakka hamdihi ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. قال الله تعالى في كتابه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين، صلوات الله وسلامه عليك أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Evet aziz kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselam'a tabi olmamız gerektiğini anlatan ayet-i kerimelerden okuyorduk. Kaldığımız yerden yine nasibimiz olduğu kadar tekrarlayalım. Daha önce elhamdülillah bu kitabı burada 4. sefer falan bitirdik. Allah inşallah hayırlı ömürler verirse efendim herkesin nasip olduğu kadar okuyacağız. Buyuruyor ki benim rahmetim her şeyi kaplamıştır. Her şeyi kuşatır. Her şeyi içine alır. Her şeyi. Rahmet. İnsanlara bak rahmet etmiş. Bize göz vermiş, önümüzü görüyoruz. Kulak vermiş, duyabiliyoruz. Kulak olmayınca ne büyük nimet. Oo, kulak olmayınca vur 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 anlamaz. Adam şu arkandan gelse, şey yapsa, silahla vurmaya kalksa duyamıyorsun. Ha, duyamıyorsun. Onun için bu hepsi bir nimettir. Hepsi bir nimettir. Herkese, hayvanata, hayvanlara nice nimetler vermiş. Kendilerini koruma nimeti vermiş. Koruyabiliyorlar. Evet, herkese rızık vermiş. Her yerde ayrı ayrı rızıklar vermiş. Şu nebatatta, şu etrafında gördüğümüz otlarda, ağaçlarda ne görüyorsak etraf hepsi bize hizmet ediyor. Bize menfaati var. Hava dağıtıyor, oksijen çıkarıyor ve biz nefes alıyoruz. Biz ondan faydalanıyoruz. İşte rahmet ilahi. Kime elhamdülillah bak bize rahmet etmiş, merhamet etmiş, bizi Müslüman ana babadan dünyaya getirmiş. Müslüman ana babadan gelmişiz, Müslümanlığı öğrenmişiz, Allah'ımızı tanımışız elhamdülillah. Bu büyük bir lütuf, bu büyük bir lütuf. Bundan uzak olanlar var. Ya Nice arayıp çabasıyla Müslümanlığı bulanlar var. Geçenlerde buraya işte o da içeride oturuyordum, geldi bir Alman kızı, işte Suriyeli aileyle falan tanışmışlar. Bu dediler Müslüman olmak istiyor, pekala. Nasıl dedim kızım? Der ki 2 senedir diyor araştırıyorum diyor. Onlarla tanışmış. Allah işte dedim kızım sana Allah merhamet etmiş işte. Allah sana nimet göndermiş. Bu fikirleri, bu şeyleri, düşüncelere sahip olmak ve bunları araştırabilmek de bir nimettir. Fatih Camii'nin yanında olur, yanından geçer. Türk Müslüman ana babadan dünyaya gelmiştir. Ama o tarakta hiç bezi yoktur. Gezer durur. Böyle de var. Ama o bakarsın tabii gayrimüslim bir ailenin içinde yaşamış büyümüş. Ama bir Allah bir lütfetmiş, kalbine bir iyilik düşünmüş, Müslümanlığı anlayayım, öğreneyim demiş, öğrenmiş. Ben onlar da dedim sonra evlen nikahlarını da şey yaptık. Müftülükten belge aldılar filan. Kızım dedim, Allah'ını iyi öğren. Allah'ına evvela şükret. Elhamdülillah ala nimetil İslam de dedim. Allah'ın verdiği bu İslam, Müslümanlık nimetinden dolayı Ya Rabbi sana şükürler olsun de. Şu bunu evvela kalbine vermiş. Ondan sonra Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en peygamberlerin duası. Ya Rabbi bana ve ana babama verdiğin nimetlere karşı şükretmeyi bana nasip et Ya Rabbi diye ayetler var değil mi? Bunları dedim al oku. Birisi Neml, size de söylemiş olayım yani. Neml suresi birisi 19. ayet. Neml suresi, Suratun Neml 19. ayet. Suratun Neml 19 ayet. Ondan sonra öbürü de El-Ahkaf. Suratul Ahkaf da orada 15 numaralı ayet-i kerime. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti. Bir hocam kitabına yazmıştı da bize de söyledi bu duayı okuyun diye. Herkes okuyabilir. Herkes okusun. Bu iki ayet yerini biliyorum. Bakarsınız bulursunuz. Meallerinden kısaca manasını da öğrenirsiniz. Anladınız mı? Bu bir Allah'ın nimeti. Allah'ın verdiği nimete şükretmemiz lazım. Şükür lafla olmaz. İşle. İşle, iş yani şükrümüz. Mesela adam Allah ona para vermiş, nimet vermiş. Böyle o Ya Rabbi şükür, Ya Rabbi şükür, Ya Rabbi şükür diyor. Bu onun şükrü böyle olmaz. Her nimetin cinsinden olur şükür. Allah ne verdiyse ondan. Değil mi? Sana göz verdiyse bu gözünle Kur'an okuyacaksın. Allah sana kulak verdiyse Kur'an dinleyeceksin. Öyle mi? Bunları yapacaksın. Ya. Yani mesela şu laf oldu, laf rastgele konuşmayacaksın. Ne söylüyorsan söylediğini bilerek söyleyeceksin.
Geçen bir tane geldi ona işte Arapça öğreni, şöyle öğren, böyle öğren dedim, şunu yap, bunu yap, 2 saat konuştum. Daha önceden de konuştum da. Giderken <laughs> hocam diyor dua et bana. Ya oğlum dua ediyorum, sabahtan beri söylediklerim hep dua benim ya. Dua ne demek? Bir kimse hakkında bir hayrı istemek demek değil mi? 2 saattir onu anlatıyorum ben sana, dua ediyorum. Ama duayın ne oldu? Ya ben senin hayrını istiyorum. Duada da hayrı istemek demektir. Ben sana onu söylüyorum ama sen o duayı şöyle bekliyoruz. Bir dua et, dua et. Dua etme işi, dua istemeyi bile bir adet haline getirmişiz. Adet haline gelen ibadetler ibadet şeyini kaybeder. Oyuncak değil bu. Adet için yapmıyoruz. İbadet olsun diye yapıyoruz. Diye hatırlıyorum, kadın işte memleketinden gelmiş, memleketinde biliyorum oradaki Müslüman insanlar, kadınlar tesettür ne demek olduğunu bilir. Kadınlarının örtülmesi gereken yerini örterler. O tabii öyle Anadolu'da şimdi böyle bozulmalar başka ama ben buraya geldiğim zaman İstanbul'da gayrimüslimler örtünürlerdi, bizim hanımlarımızdan çok örtülüydü. Kadınlar örterlerdi, siyah giyerlerdi. Ermeni hanımları, Yahudi hanımları, Rum hanımları Beyoğlu'nda başka yerde görürdüm. Etekleri daha uzundu. Siyah çorap giyerler. Edeptir, böyleydi. Böyleydi maalesef. O öğrenen yok, bilen yok. Ha o bizim memleketinde bak böyle örtülüydü. Niye böyle yaptı? Köyün adetiydi. Kızım bu adet değil, adet değil. İbadet. Müslüman kadının örtünmesi, avret halini dışarı çıkması veya yakınlarının yanında dahi örtüleceği yer var. Bunlar bulunması ibadettir. Ne demek ibadet? Allah'ın emrine boyun eğmek. Allah'ın emrini yerine getirmek demek. Olsun diye değil, diye değil. Adet tamam, adet de vardır. Bazı adettir. Ama adetle ibadeti birbirinden, mesela biz camiye geliyoruz, bu ibadet niyetiyle geliyoruz. Yoksa rastgele değil, alışkanlık değil. Allah'ın emri böyle. Gideceksin, namazı kılacaksın Müslüman olarak. Ha nerede? Nerede? Burada da olsa, Almanya'da da olsa, Amerika'da, Afrika'da da, yeryüzünde de, gökyüzünde de ibadet Allah için yapacak. Bu bizim vazifemiz. Bakın bu rahmetimi diyor ve nasip edeceğim, yazarım onu. Kime? Lillezine yettekûn.
İttika, takva diyoruz. Takva sahibi olanlara. Takva sahibi ne demek takva sahibi? Onu da biz böyle çok kullanırız da ne demek olduğunu düşünmeyiz, biliyor musunuz? Ne demek olduğunu düşünmeyiz. Takva, evet, takva deyince zannedersin ki sadece sakal bıraktı, sadece cübbe giy, sadece efendim, sadece ne bileyim gece saat yarısında kalktı, teheccüd kıldı. Bundan ibaret değil canım, Allah Allah. Bak manasını öğren. Bak manası nedir? Takva kelimesi Arapça bir kelime. Vekaye kelimesinden gelir özeti bunun şeyi. Veka demek korudu demek, korudu. Vikaye demek korumak demek. Takva ne koruyor? Neyi koruyoruz? Evvela biz kendimizi günahtan koruyoruz. Evvela şirkten koruyoruz. Müşriklikten, kafirlikten koruyoruz kendimizi. Tamam mı? Korursak o zaman muttaki oluyoruz. Takva, korunan adam oluyoruz. Başka neden? Haramlardan, mesela Allah'ın haram saydığı şeylerden, hareketlerden, işlerden neyse hepsinden korunuyorsak işte o zaman da muttaki oluyoruz. Takva sahibi oluyoruz. Efendim, ibadetlerde mesela hırsızlıktan, hainlikten, yalan söylemekten koruyabiliyorsak kendi nefsimizi, işte takva sahibi olmuş oluyoruz. Tamam mı? Bunları bilmemiz lazım. Muttaki bu demek. Takva bu demek. Ama biz sadece takvayı bir sünnet kılıyorsa bir sünnet daha, iki rekat daha sünnet fazla kılmayı zannediyoruz. Evet, onlar da bunun dahildir. Bunlar ne kadar çok yaparsa bir insan elbette ki şeyi artar. Değil mi? <clears throat> Ve yutûne zekâte, ve bir de o insanlar korunur Allah böyle küfürden, insanı küfre düşürecek şeylerden korunurlar. Haramlardan korunurlar. Efendim, bunlar müttaki olurlar. Bir de kim? Ellezîne ve yutûne zekâte. Bir de zekatı verirler. Zekat temizlemek demek, arındırmak demektir. Biliyor musunuz? Celaleddin Rumi Hazretleri buyurur ki, zekat bağın budanmasına benzer. Nasıl bağımız olunca şey yapıyor, çöpler vesaire toplandığı zaman oraları temizliyoruz ya. O temizliyoruz. O da malın böyle fazlasını oluyor. Mal nasıl ki bağ budadığımız zaman bağı zaman nasıl böyle tertemiz ve o budanmış bağ nasıl daha bir şekilde bitiyor, daha gür meyve veriyor. Zekatı verilen mal da böyle ona benzer. Zekatı verilen mal da daha çok artar. Çok artar.
Tamam, daha çok bereketli olur, hayırlı olur. Malın değil, sadece çok olmuş. Olsun, olsun. Mal yine nasıl buyurmuş biliyor musunuz? Benzetmiş. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri böyle teşbihlerle, benzetmelerle bize anlatır ki daha iyi anlayalım diye. <clears throat> Diyor ki mümin elindeki mal neye benzer biliyor musunuz? Müslümanın elindeki mal geminin altındaki suya, geminin altında su ne kadar çok olursa o gemi için suyun çokludur. Niye? Ne kadar çok su gemi kaya oturmaz, kaya. Bak geçen Allah korusun şeylerden biri çarpmış kayalara, değil mi? Allah korusun sahibine vermiş. Altında su ne kadar çok olursa o kadar faydalıdır. Gemi oturmamış olur, kayalara çarpmamış olur. Güzel. Ancak bir şartla diyor Mevlana. Çokluğu yani Müslüman da kul, değil mi? Müslümanı malın sevgisi, mal sevgisi, mal sevgisi Allah sever ama Allah unutmayacaksın aziz kardeşim. Onu Allah verdi sana. Bak sen öyle bazıları diyor kazandım ben kazandım. Oğlum niye öyle diyorsun ya? Deme öyle, ben kazandım. Bir bakarsın efendim sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibidir. Değil mi? Hani oldu gitti. Mal iyi ise iyidir. Seni batırır. Diyor ki malın, geminin altındaki malın suyun çokluğu ne kadar olursa iyidir ama bir şart. Geminin yan alt tarafında bir delik yok. Yani su oraya dolar batar gemi, kurtaramazsın. İşte az olursa işte birisi gelir çeker kurtarır. Öyle kıyas. Malın çokluğu altında suyun içine eğer girmemişse, mal kalbine girmemişse mal sevgisi, malın ne kadar çok olursa o kadar iyidir. Çünkü o malla hayır hasenat Allah'ın ver dedikleri yere verirsin, değil mi? Verirsin.
Mal çok otomobili kurtulamıyor. Ki Allah'ın takdir ettiğinin dışına çıkamayız. Onun için Allah'ımıza biz böyle şükredelim. Şükür de nasıl olacak biliyor musunuz? Mesela Allah malı verirse bize, sağlığı verirse Allah'ımızın emrettiği işleri de kullanacağız o vücudu. Eğer o vücudu Allah'ın kullanırsak o kadar iyi olur. Değil mi? Kullanmazsak olmaz. Şimdi mesela mal vermiş Allah, sen o malı gerektiği yerlerde harcamıyorsun. Bizim bir hocamız vardı, Allah rahmet eylesin. Dedi ki adam şey yapmış, bir gitti, efendi tesbih bundan ibaret zannediyor vatandaş. Onunla evet kalbine bir şeyler öğretebilir, o zaman iyidir. Şimdi o da öyle gördünüz diyor. Demiş ki o bir zenginin biri de gitmiş hoca efendiye. Efendim demiş, bir verin ben de çekeyim. Senin tesbih böyle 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 değil. Tesbihi çekiyor ya böyle böyle. Böyle senin tesbihin böyle böyle demiş. Bak böyle böyle. Anladın mı? Bu paracıkları, notları sayacaksın böyle. Önünde fakir fukaraya muhtaç olanlara. Sen tesbihi böyle böyle çekeceksin. Fakirler gibi sen böyle çekeceksin. Senin farkın var. Değil mi? Yani güçlü kuvvetli bir adamın yapacağı ile, değil mi? Çocuk yapacağı bir olmaz. Herkese ayrı nimetler vermiş Allah. Herkes eline geçen nimeti kullanacak. Allah cümlemize verdiği nimetlere şükret eylesin. İşte bu şükür. Yani zekatı vermek, sadakayı vermek, fakir fukaraya yardım etmek, sen cebinde para da şükür olmaz.
Cümle anlamayı nasıl gibi lütfetsin. Evet, bize istediği gibi çalışmayı, günahlarımızı affetsin. Bu camiyi böyle yaptırıp da sene edilen bu camiyi yaptı. Fatih İstanbul almak gibi, İstanbul'u almak gibi büyük bir bahtiyarlığa kavuşmuş Fatih'e ve bu civarda bulunan ve onun şehitlerine, onun yanında bulunan askerlerine ve diğer şühedamıza, vatanımız için çalışan şehit olanlara, hepsinin ruhlarına, bu camide de namaz kılan, vaaz eden, imam olan, kayyum olan, hizmet edenlerin ve cümle geçmişlerimizin, sizlerin de cümle geçmişlerinizin ruhları için, kâfe-i ehli iman ervahı için El Fatihate ma'as salavat.